Evde ekşi maya ile ekmek yapımı. Gerekli malzemeler: 5 su bardağı tam buğday unu, 5 su bardağı beyaz un, 1 paket ekşi maya, 2 kesme şeker, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 kaşık yoğurt, tuz, susam, çörek otu. Bir tencereye 5 bardak tam buğday unu ve 5 bardak beyaz un konulur. Ortası çukurlaştırılır ve içerisine 35 gramlık ekşi maya dökülür. Mayanın üstüne 2 adet kesme şekeri konulur. Ardından mayanın çevresine yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir miktar tuz dökülür. Hamuru hazırlamak için karışıma evdeki imkanlara göre 5 su bardağı peynir altı suyu veya süt veya su dökülür ve ardından yoğrulur. Hamurun kıvamını tutturması için bu aşamada karışıma aldığı kadar un katılır. Hamur kulak memesi yumuşaklığına gelene kadar yoğrulur. Hamur istenilen kıvama geldikten sonra bir 10 dakika daha yoğrulur. Bu ikinci yoğurma ile ekmek daha lezzetli olur. Yoğurma işlemi bittikten sonra tencerenin içindeki hamur üzerine bıçakla bir çarpı işareti atılır. Ardından kap streç filmle kapatılır ve üzeri sofra bezi ile örtülerek hacmi iki katına çıkana kadar mayalandırılır. Hamur iyice kabardıktan sonra hafif yumruklanarak biraz daha yoğrulur. Kabarıklık azalana kadar bu şekilde yoğrulmaya devam edilir. Yoğurma işlemi bittikten sonra fırın tepsisine fırın kağıdı serilir ve kağıdın üzeri bir miktar yağlanır. Hamur tepsiye alınır ve tepsiye serilir. Ardından bir kaşık yoğurt hamurun üzerine sürülür ve yine bir bıçakla derin olmayacak şekilde hamur çizilir. Ardından arzu edilirse hamurun üzerine susam ve çörek otu serpilir. Fırın öncelikle 50 dereceye getirilir ve tepsi fırına konularak ikinci mayalanma yapılır. Hamur iki katına çıkana kadar fırında mayalandıktan sonra fırının sıcaklığı 200 dereceye getirilip yarım saat pişirilir. Yarım saat pişme süresi ardından fırın 180 dereceye düşürülüp en az bir 40 dakika daha pişirilir. Ekmeğin pişme süresi fırına göre değişmekle birlikte tüm pişme süresi 1 saatten az olmamalıdır. Piştikten sonra sıcak ekmek tel bir ızgaraya alınır ve soğumaya bırakılır. Eğer ekmek bu aşamada hava almaz ise hamur haline gelir. Soğuduktan sonra ekmek yenmeye hazırdır. Afiyet olsun.